Benden değildir, gülzarı inciten şehrayin. Benden değildir, karanlığa el açan ayin. Bakıp görmediğin yolların sonu yar. Bu zifiri karanlıkta bil ki sular da yanar. Benden değildir, umarsız zamanda gülşen. Benden değildir, her gece gurbete düşen. Yürüdüğün yollar elinden tutar mı sandın? Sen siyah bakışlara nerede, nasıl kandın? Benden değildir nehirlere kan sızan hayal. Benden değildir aynada görünmeyen cemal. Yokluğuna konan kuşların kırılıyor kanadı. Dikenli gülüşüne bir ben değil, alem ağladı. Benden değildir kafesine meftun kanarya. Benden değildir kaldırımlarda açan papatya. İnciler dizerek kırdığın inceden kanar şimdi. Zemzem de döksen kalbim yanar şimdi. Benden değildir nedensiz çöllere düşenler. Benden değildir gönlüme ateş dökenler. Benden değildir gönlüme ateş dökenler.